Türkiye günlerdir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü Devlet Bahçeli'nin DEM'li milletvekillerinin ellerini sıkmasını konuşuyor.
Sizinle tokalaştı özel olarak. Siz de DEM'li eş başkanlarla tokalaştınız. Bugün çok konuşuldu bu konu. Ne diyorsunuz?
Yeni bir döneme giriyoruz. Dünyada barış isterken kendi ülkemizde barışı sağlamak lazım diye düşünüyorum.
Niye konuşuyor? Aslında bu sorunun cevabını hepiniz biliyorsunuz. Devlet Bahçeli daha düne kadar DEM Parti PKK'nın partisidir. Bu milletvekilleri de PKK'lidir, bölücüdür, vatan hainidir. Acilen DEM Parti kapatılmalı, bunlar da hapse atılmalı. Hatta DEM'i, yani ondan önce HDP'yi kapatmayan Anayasa Mahkemesi de kapatılmalıdır diyen kişi. Halk arasında güzel bir laf var. Bayram değil, seyran değil. Eniştem niye beni öptü? Bir anda tamamen farklı bir kulvara girilmesi siyasette, dostluk elinin, barış elinin uzatılması tabii ki tartışılacaktı ve günlerdir bu konu gündüz gece bütün televizyonlarda, gazetelerde tartışılıyor. Ben uzun uzadıya ne oldu, nasıl oldu, kim ne dedi bunlara girmeyeceğim. İşin gerisine de gitmeyeceğim. Çünkü yıllardır bunları konuşuyoruz. Yani çözüm sürecinde tamamen olumsuz bir tavır takınan ve bunu bir ihanet hareketi olarak nitelendiren Devlet Bahçeli'ye bugün ne oldu? Veya CHP o gün öyle diyordu, bugün ne diyor? Veya HDP içinde, DEM içinde işte seni başkan yaptırmayacağız söyleminden bugüne kadar gelen bu çelişkili ve tam zıt hareketlerde bulunan şahıslar bugün ne oldu da birdenbire hemen manevra aldılar? Bunların her birisi uzun uzadıya konuşulacak şeyler. Onlara girmeyelim. Ama özetlersek bu 15-20 günlük tartışmaları birkaç başlık var. Bir, Türkiye dışarıda sıkıştı. Yani Suriye'de, Lübnan'da, Gazze'de neyse Orta Doğu'da Kürtlere ihtiyacı var. Veya Kürt sorununun, Kürtlerin Türkiye'nin aleyhine bir pozisyon almalarını engelleme, hatta mümkünse Türkiye'nin yanında onları konuşlandırma zorunluluğu var. Bu bir. İki, içeride işler karışık. Ekonomi kötü, iktidar bocalıyor, bir türlü toparlanamıyor. Üç ve herkesin en fazla üzerinde durduğu mevzu, Tayyip Erdoğan bir kez daha başkan olmak istiyor. Cumhur İttifakı da iktidarda kalmak istiyor. Onun için Özgür Özel'e el uzatıldı. Bir yumuşama tırnak içinde iklimine girildi. Yetmedi demek ki DEM Parti ile farklı işte hesaplar içerisindeler ve önemli bir kesim, özellikle Türk solu, ulusalcı çevreler, Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti'ye kuruluşundan bugüne kan davası şeklinde savaş açmış çevreler bir kez daha bunlar kendilerini kurtarmak için bir hamle yapıyor, yorumlarında bulundu. Bunların hangisi doğru, hangisi yanlış, hangisi ne kadar doğru? Çünkü bazı şeyler de kısmen doğrudur, %100 doğru olmasa da. Hangisi yanlış? Dediğim gibi bunları da konuştuk. Bana göre bunları da tükettik. Ben şuraya gelmek istiyorum. Şu an genel kanaat bunu AK Parti'nin, MHP'nin yani Cumhur İttifakı'nın kendi yararı için bir hamle olarak değerlendireceği. Yani ne demek? Daha basit bir cümleyle iktidarda kalabilmek için bir dönem daha Tayyip Erdoğan'ın seçilebilmesi için kullanacağı yönünde baskın ve yaygın bir kanaat. Bunu da eleştirmeyeceğim. Yani çünkü eleştirdim bundan evvel. Yani bu konuyla ilgili bir sürü şeyler söyledim. Ben Kürt siyasetçilere ve Kürt siyasetçilerin yanında bugüne kadar Kürtleri tırnak içinde bedavaya kullananlara sesleneceğim. Bedavaya kullanmak ne demek? Ölümüne bir Tayyip Erdoğan düşmanlığı, ölümüne bir çözüm süreci düşmanlığı, yani çözüm isterken çözüm süreci düşmanlığı, seni başkan yaptırmayacağız gününden bugüne kadar devam eden bir süreç, kamplaşma ve bunun karşılığında da Kürtlere, Kürt sorununa, Türkiye'nin demokratikleşmesine hiçbir şey vermeme. Ne demek istiyorum? Daha basit bir ifadeyle HDP, bugünkü DEM, Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Ekrem İmamoğlu'nu iki sefer destekledi. Tabii sadece Ekrem İmamoğlu'nu da değil. Yani Adana'da, Mersin'de, Bursa'da seçimin kritik olduğu her yerde Kürt oyları belirleyici oldu. Peki Kürtlerin eline ne geçti? Yani İmamoğlu'ndan mevki, makam, ihale yönünde de bir değerlendirme yapın. Bürokratik atamalar yönünde de bir değerlendirme yapın. Türkiye'nin demokratikleşmesiyle, Kürt sorununun çözülmesiyle ilgili de bir değerlendirme yapın. Bugüne kadar Kürtleri yanında bedava kullananlar ne söyledi, ne yaptı, ne verdi? Ha bunlar bir şey vermedi, hadi tekrar Tayyip Erdoğan'a dönelim. Öyle bir kolaycılık ve basitlik içinde de değilim. Hayatım boyunca olmadı. Ama şunu söylüyorum, bugün her ne sebeple olursa olsun, yani daha basit konuşalım. İktidar ayakta kalmak istiyor, Tayyip Erdoğan bir sefer daha seçilmek istiyor. Yani burada duralım. Farz edin ki böyle. Yani diğer iç dış işte etkenler, devletin alabileceği daha uzun vadeli kararlar, bunların hepsini devre dışı bırakalım. Farz edin ki böyle. Kendilerini kurtarmak için bir operasyon içindeler. Peki bu kendilerini kurtarma mecburiyetinde olan insanlardan siz bugün ne elde edebilirsiniz? Siz ne kurtarabilirsiniz? İşte siyaset bu. Yoksa siyaset bir aşk ilişkisi değil. Hani derler ya işte aşk evliliği mi, mantık evliliği mi? Ya tabii ki esas olan aşk evliliktir ama bunları zorlamak lazım. Mesela AK Parti işte bir dönem daha devam etmek istiyorsa demokrasi güçlerine yarı başkanlık veya güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili bir şeyler vermek zorunda. Kürtlerin oyunu almak istiyorsa Kürtlere velev ki birilerinin dediği gibi kırıntı bile olsa bir şeyler vermek zorunda. İşte bu hesap kitap siyasetin kendisi. Ne alacaksınız, ne vereceksiniz? Buralarda eğer sistemi kısmen de olsa rahatlatacak, gevşetecek, sorunları tekrar tekrar söylüyorum, kısmen de olsa çözecek bir şeyler çıkarabiliyorsanız siz siyasetçisiniz ve devlet adamısınız. Yoksa boş boşuna işte slogan atmak, fanatik laflar söylemek bunlar hiçbir yere götürmez. Türkiye'nin demokrasisini de götürmez, Kürtleri de götürmez. Bugün gelinen noktada da işte bu manevralara, bu siyaset adamlığına, bu devlet adamlığına ihtiyaç var. Çözüm sürecinde de feryat figan etmişlerdi. Bazı çevreler, yani Kürtleri hamal olarak, Mücahit Bilici'nin çok güzel bir kitabı var. Hamal Kürt. İslamcıları taşıdı, sosyalistleri taşıdı. Türkiye Cumhuriyeti ne zaman dara düştüyse sırtına aldı taşıdı. Hamal Kürt. Bugün de Kürtlere devrim hamallığı yaptırmak isteyenler bu devrimi Sinop'ta, Lüleburgaz'da, Tekirdağ'da, Ayvalık'ta değil, Kürt'ün sırtında, Kürt'ün sırtına binerek yapmak istiyorlar. Peki ne elde etti Kürt veya Türkiye'nin demokrasisi ne elde etti işte? Bu süreç içerisinde ne elde etti? Çözüm sürecinde de vay Kürtler kendilerini kurtarıp bizi satacaklar. Bugün de tekrar aynı ukalalık ve aynı terbiyesizlikle hakaret etmeye çalışıyorlar. Çünkü Cenab-ı Rabbı inanmadıkları Cenab-ı Rabbül Alemin bütün aklı zekayı onlara vermiş. Bize de tırnak içinde bilmem ne kalmış, ahmaklık kalmış. Kürtler yine bizi satacaklar. Ya kim kimi satıyor? Kim kimi alıyor? Onun için bugün bütün bu bence hadiseleri görüp, yani aldatmaca varsa, kandırmaca varsa, kısa vadeli hesaplar varsa ki var büyük oranda. Bunu yıllardır söyleyenlerden biriyim ben. Ama bu durumdan bir vazife çıkarmak ve bir netice üretebilmek de siyasetçilerin ve devlet adamı olma iddiasında olanların işidir. Ve bu işin ilk adımı da yıllardır Türkiye demokrasisini enfekte eden, Ankara'daki totaliter ve otoriter, baskıcı, asimilasyoncu zihniyetin, derin zihniyetin Türkiye'yi yönetmede bir gerekçe olarak kullandığı PKK'nın Türkiye'ye karşı silah bırakması. Çünkü bunu gerekçe göstererek yıllardır Türkiye'nin demokrasisini enfekte ediyorlar. Derin Ankara PKK'nın silah bırakmasını istemiyor. Çünkü düzeni böyle devam ettirmek istiyor. Zaten Türkiye'deki düzenin birkaç tane böyle öcüsü var. Mesela AK Parti Cumhur İttifakı ne diyor? Bir ülke bölünüyor, vatan elden gidiyor, terör, şiddet var. Aman bırakın ya yolsuzluğu, hırsızlığı, kayırmayı bırakın. Annenizin, babanızın, devletin kucağına gelin. Yozgatlı, Erzurumlu, Çorumlu, Elazığlı, Malatyalı, Maraşlı da cumburlop atlıyor kucağa. İki, din elden gidiyor. Bu din karşıtları gelecekler, bütün kazanımlarımızı yok edecekler. Karşıt taraf, yani Halk Partisi etrafında kümelenmiş kesimde şeriat geliyor diye kendi kitlesini yanında tutuyor. Başka bir şeyden de bahsetmiyor. Bu oyunun bozulması lazım. Özetle Türkiye'ye karşı PKK'nın mutlaka silah bırakması lazım. Ahmet Türk'ten, Sırrı Sakık'tan, Mithat Sancar'dan, şu anki genel başkanlara kadar herkesin net bir tavır koyması lazım. PKK'ya bunu söylemesi lazım. Ve en önemlisi de bu olumsuzluklardan bir olumlu netice çıkarabilmek lazım.